Kabak reçeli lezzetli ve hazırlanması kolay bir tarif. Tarife başlamak için her bir kilo kabak için yetmiş beş gram sönmemiş kireç ekliyorum. Bu kireç yapı malzemesi satan mağazalarda bulunur ve mutfakta kullanıma uygundur. Kabağın kabuğunda özel bir doku oluşmasına yardımcı olur. Burada iki litre su kullanarak kireci eritiyorum. Tüm suyu büyük bir kaba döküyorum. Unutmayın, her bir kilo kabak için yetmiş beş gram kireç kullanın. Burada iki buçuk kilo doğranmış kabak kullanıyorum. Kabak parçalarını kireç çözeltisine ekliyorum. Parçaları yavaş yavaş ekleyerek tamamen batmalarını sağlıyorum. Oldukça fazla kabak var ancak kireç dokularını korumalarına yardımcı olacak. Tüm kabakları çözeltiye ekledikten sonra beklemeye bırakıyorum. Bu işlem kabak parçalarının üzerinde koruyucu bir tabaka oluşmasını sağlar. Bu tabaka pişirme sırasında gelişerek parçalara dayanıklılık kazandırır. Şimdi kabakları yaklaşık bir saat dinlendiriyorum. Süre geçtikten sonra çözeltiyi karıştırıyorum çünkü kireç dibe çöker. Kabak parçalarını çıkarıp kireç kalıntılarını temizlemek için iyice yıkıyorum. Şimdi her bir parçanın yanlarına çatal ile küçük delikler açıyorum. Bu, kabakların şeker ve baharatları daha iyi emmesine yardımcı olacak. Şimdi kabakların üzerine bir buçuk kilo şeker ekliyorum. Şekeri parçaların üzerine eşit bir şekilde serpiyorum. Ayrıca yüz elli mililitre su ekliyorum. Daha fazla su eklemeye gerek yok çünkü kabak kendi suyunu salacak. Kaynamaya başladığında kabaklar şerbet oluşturmak için yeterince sıvı bırakacak. Şekeri kabaklarla güzelce karıştırarak her şeyin eşit şekilde harmanlanmasını sağlıyorum. Karıştırıyorum ve şeker çözülerek bir sıvı oluşturuyor. Tadı güzelleştirmek için damak zevkine göre karanfil ekliyorum. Şimdi tencerenin kapağını kapatıp yaklaşık iki saat kısık ateşte pişiriyorum. Süre doldu ve kabak artık hazır. Ocağı kapatıyorum ve tencerenin kapağını dikkatlice açıyorum. Kabak parçaları tamamen pişmiş ve yumuşamış durumda. İşte kabak reçelimiz nasıl görünüyor. Bir parça alıp ne kadar mükemmel olduğunu göstereceğim. Parçaları kırmadan dikkatlice çıkarıyorum. Şimdi parçaları saklamak için kavanozlara yerleştiriyorum. Tüm kavanozları kabak parçalarıyla doldurdum. Şimdi tenceredeki sıvıyı süzüp son şerbeti hazırlıyorum. Süzdüğüm sıvıyı başka bir tencereye alıp ocağı açıyorum. Şerbeti kaynamaya bırakıyorum. Böylece kıvam alıp tadı yoğunlaşacak. Şerbet kaynadı ve mükemmel bir kıvama ulaştı. Yüzeyde oluşan köpükleri bir kaşık yardımıyla alıyorum. Tüm köpükleri aldıktan sonra şerbeti sıcakken kabak parçalarının üzerine döküyorum. Şerbetin sıcak olması sorun değil. Bu reçelin daha iyi korunmasına yardımcı olur. Tüm kavanozları sıkıca kapattım ve artık hazırlar. İşte kabak reçeli tarifimiz ne kadar güzel görünüyor. Hem lezzetli hem de yapımı çok kolay. Bayılacaksınız.